Hem o mide fabrikasının çok hademeleri, hizmetkarları var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Aza ve cihazat. Nefis eğer muvakkat, geçici bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse, yani oruç tutmazsa, o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendiyle meşgul eder, tahakkümü altında bırakır. Nasıl yani nefis sair aza ve organları tahakkümü altında bırakıyor, onlara hükmediyor.
Evet.
Onların özel ibadetlerini unutturuyor. Hep kendiyle nasıl meşgul ettiriyor nefis?
Evet. Şimdi abi,
Nefis midenin dolmasından mı besleniyor? Bir beslenme şey bu mu?
evet. Yani nefis, evet abi, nefis bazı şeylerle besleniyor. Özellikle mideye giren yiyeceklerden pazulanıyor, kuvvetleniyor. Bundan dolayı nefsin cihazatı olan kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, bu gibi şeyler de mesela onun da şey yap.
Hı.
Çünkü yemek bulmayan insanların kuvve-i şehviyesini, bu manada ihtiyacını karşılama gibi bir şey giremiyor zaten. O aklına gelmez zaten. En evvel yemeğin güçlenmesi, midenin güçlenmesi gerekiyor. Bedenin güçlenmesi gerekiyor ki o gibi şeylere de şey gelsin, kuvvet ve fer gelsin mesela. Şimdi burada benim kanaatim şu. Mesela Üstad diyor ki ağızda bazı şeyler var mesela. Hissiyatlar var mesela. Bunlar telgraf ve telefon gibi mideye haber veriyor. Filan yiyecek geliyor diye mesela.
Hı.
Asap ve damarlar.
Evet, doğru.
Ondan sonra yine 19. lemada kuvve-i zayika için kapıcı tabirini kullanıyor.
Evet.
Oysa ehli gaflet için, ehli dünya için kapıcı tabiridir diyor üstadımız. Fakat ehli kalp için, ehli ahiret için, maneviyat sahibi insanlar için ondan daha yüksek mertebesi var ki mideye ve bedene haber veren bir müfettiş gibidir. Yani tadıyor, Allah'ın verdiği nimetleri ölçüyor, tartıyor, sonra kalbe, ruha, hissiyata, akla haber veriyor ki benim Rabbim ve sizin Rabbiniz böyle bir Rab'dır, böyle bir Rahim bir Rab'dır, böyle bir Rezzak bir Rab'dır. Bütün bu nimetleri yaratan bir Rab'dır diye onlara malzeme gönderiyor. Tesbihleri, ibadetleri, zikirleri için yani.
Evet.
Marifetleri için, tefekkürleri için yani. Oldu mu?
Ötekilerde ise, bundan mahrum olanlarda ise ya da ne oluyor?
Evet abi.
İşte midenin kapıcısı.
Sadece onu diyecektim. Onu diyecektim. Midenin kapıcısı haline geliyor.
Tavlaya işte diye mesela şeyleri bırakan, gelen dışarıdan gelen tavlanın ihtiyaç duyduğu şeyleri şey yapan bir güvenlik görevlisi gibi olur. Bu kadarlık bir vazifesi var. Kendisi de zamanla baştan çıkıyor. Bana kim fazla bahşiş verse onu fabrikaya sokarım demeye başlıyor. Dolayısıyla tavla ahır demek, evet.
Tavla ahır mı demek? Yani dolayısıyla <clears throat> insanın hayvani yönünü güçlendiriyor.
Ha. Yani ondan sonra kendisi de yoldan çıkıyor. Önce ona hizmetkar, sonra kendisine hizmet etmeye başlıyor. Hakim benim demeye başlıyor. 19. lemayı hatırlarsanız İktisat Risalesini.
Evet, evet.
Kuvve-i zayikaya kim fazla bahşiş verirse mideye faydalı, zararlı ona bakmaz artık.
Tat alma duygusu.
Tat alma duyusuna kim fazla bahşiş verirse, kim ona hitap ederse daha fazla ona iltifat eder ve mideye gönderir, vücuda gönderir. Daha sonra aman doktor gelsin, hararetimi söndürsün dedirse de kendisi alacağını alıyor. Mesela diyelim ki çocuklara faydalı bir sütü içirmek zor. Ama diyorsa cips gibi şeyleri rahat yerler mesela. Kola gibi şeyi rahat içiriyorsun mesela. Niye? Tat alma duyusuna sadece hitap ediyor. Vücuda girdikten sonra vücuda zararlı. Burada üstadımız oruç ile herkes haddini bilir diyor artık. Mide de haddini bilir, niçin yaratılmış. Tat alma duyusunun da haddini bilir, artık haddinden tecavüz edip hakim benim diyemez. Ondan sonra mideye bağlı olan hissiyatlar da bu manada kendi makamlarını anlar ve o haddi tecavüz etmemeye azam derecede gayret etmeye başlıyor oradan aldığı o şeyle, kuvvetle. Tekrar okuyalım isterseniz.
Nefis de ayrıca özellikle.
Nefis. Zaten bütün bunların hepsinin idarecisi nefis.
Evet.
Evet. Ya kalp bunları hizmetkar ettirecek, yaratılış gayelerine göre ki onu güçlendirmek oruçla olur, ibadetle olur. Ya nefis bunları hizmet ettirecek kendisine bu gibi şeyleri ve isyanda kullandırtacak. Bunu da şımartan nedir? Günahlardır ve fazla yemek yemek üstüne yemektir yani.
Çok güzel.
Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. İşte mesela dedik ya asaplar, hissiyatlar, ondan sonra bu gibi şeyler, telgraf ve telefon gibi. Ondan sonra kuvve-i zayka gibi. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatili eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur. Kuvve-i zayka vazifesi ne? Müfettişlik yapmak.
Evet.
Allah'ın tatlarda yarattığı o muazzam nimetini, tecelli ettirdiği rahmetini hissedip akla, kalbe, ruha, hissiyata, vicdana haber vermektir. Onlara sermaye vermektir, değil mi?
Doğru.
Kendiyle meşgul eder mide ve nefis bunları. Tahakkümü altında bırakır. Siz benim için yaratılmışsınız, bana hizmetkar olmak için varsınız demeye bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla müşevveş eder.
Evet.
Bazen bakıyorsun ki adam diyelim mesela çok yemek yemiş, kıvranıyor. Ki kelime üstünde konuşamıyor. Artık dumanları, ondan sonra gürültüleri, içeride çalışan muazzam bir makinenin edasıyla adam bakıyorsun ki milletin ortasında oturmaktan rahatsız oluyor tabii.
Perişan olmuş. Evet.
Nazar dikkatlerini daima kendine celbeder. Hep bakıyorsun ki ya midem ağrıyor. Acaba maden suyu var mı? İşte şöyle oldu, çok yemeği kaçırdım, şöyle oldu. Niye uyuyamıyorsun? Perişan oldum, mahvoldum, bilmem ne şu oldu.
Bir de yani hep hayatın lezzetini, tadını ilerlemiş derecesi bunun.
Ya.
Yemekte, içmekte, hayvani ihtiyaçlarını tahsil etmekte görüyor. Hayatı geliş gayesini böyle tarif ediyor.
Evet.
Yani ubudiyetten, imandan uzaklaştığı nispette gittikçe nefis insanı işte o çıkmaz sokaklara, bu bataklıklara kadar sokuyor. Nefis ve şeytan.
Ya, Ulvi vazifelerini muhakkaten unutturur. Ulvi vazifeler var her birisinin.
Evet.
Yani hiçbir şey boşuna yaratılmamış ve her şey Allah için yaratılmış.
Evet.
Her birisinin kendisine mahsus bir ubudiyet ciheti var. Her bir şeyin ama. Nefsin de öyle.
Tabii.
Yani nefis olmazsa insan terakki edemez ki.
Doğru.
Ama öyle olmazsa onları yemeklerle şımarttığımız takdirde, oruçla onları belli bir disiplin altına almadığımız takdirde sanki kendileri dünya için ve kendileri için yaratılmış gibi bir edaya girerler. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar.
Alıştırmışlar.
Açlığın küşayişi fikre hizmet ettiği tabir geçiyor ya tarihçi hayatta.
Hmm.
Yani fikrin işlemesine, fikrin parlak şeyler, ürünler üretmesine vesile olan ana amillerden birisi de açlıktır.
Maşallah.
Açlık hem bedeni tedavi ediyor, hem ruhu ve aklı tedavi ediyor.
Ruhu.
Bu tecrübi psikoloji dediğimiz bir ilim dalı var.
Allah razı olsun.
Duymuşsunuz, biliyorsunuz. Tecrübi psikoloji.
Evet.
Bunlar diyorlar ki bir şeyi 30 gün işlediğiniz vakitte bu artık sizde bir meleke haline gelebilir.
Hmm.
Belki bazıları bir günde de kazanabiliyor ama demek ki genel insanların herhalde durumuna göre konuşuyorlar. Ben baktım tam bir aylık Ramazan şeyine rast geliyor.
Maşallah.
Bir ayda bir insan belli bir şeye girdi mi, belli bir standarda kendisini oturttu mu, bu onun için bir alışkanlık haline gelmesi için muazzam bir fırsattır yani.
Çok güzel.
Evet.